için odur diyorsunuz. Şimdi birkaç gündür Türkiye'de konuşulan bir konu var.
Gayet tabii.
Dersim Belediye Başkanı Fatih Mehmet Maçoğlu, ben Dersim diyorum çünkü oranın isminin Dersim olduğunu düşünüyorum ve oradaki halk da tamamen böyle düşünüyor. Siz de Sayın Maçoğlu'na çok ciddi bir destek vermiştiniz. Çıktığınız yayınlarda da ifade ettiniz.
Beğeniyorum da kendisini.
Siz bir Kürt ve Alevi katliamı olan Dersim katliamı konusunda ne düşünüyorsunuz? Ve Tunceli isminin Dersim olarak değiştirilmesi konusuna nasıl bakıyorsunuz?
Nagehan Hanım, yani şimdi bakın ben sizinle tarihle ilgili program yapın. İnanın 2 saat, 3 saat farklı konularda.
Ama bu tarihle ilgili değil, bu bugünle ilgili bir tartışma.
Ama bakın şimdi katliam vesaire yapmayın Nagehan Hanım, yapmayın.
Bakın Türkiye ikiye ayrılmış durumda. Yani oradaki operasyonun ismi olan Tunceli'nin...
Hiç inanın ne bu akşamla ilgisi var. Arzu ederseniz, bak arzu ederseniz ilerleyen günlerde, aylarda, yani seçimden sonra otururuz, bu hususları görüşmemiz gerekiyorsa birkaç saat tartışırız. Bu işler bir dakikalık, 10 saniyelik cevaplarla ancak ve ancak birilerinin eline fırsat verme çabası olur.
Ama bu çok net bir soru Sayın İmamoğlu yani.
Ben öyle cahil insanların eline fırsat verecek bir insan değilim. Yani fırsat tanıyacak bir insan değilim. Bakın mesele İstanbul meselesi. Ben Tunceli, Dersim kavramı üzerinde de fikrim vardır.
Ama siz Kürt vatandaşların hassasiyetine ben de aynı şekilde hassasiyet gösteriyorum diyorsunuz.
Bakın, bakın. Ama tabii ki hassasiyet.
Bugün Türkiye'deki Kürt vatandaşlarımıza sorun, tamamı Dersim ismini kabul edeceklerdir.
Ama ne hassasiyeti? Bak şu anda konuşacağımız ne biliyor musunuz? Bakın Urfalı bir çocuğumuzun İstanbul'a gelip çöplerden kağıt toplayıp niçin çöp ayrıştırma makinasına kapılıp öldüğü meselesidir. Benim meselem o.
Elbette o önemlidir ama
Siz başka bir meseleden gündem yaratmak isteyebilirsiniz ama ben orada değilim.
efendim ben gündem
Peki
Polemiklere girmem diyorsunuz.
yaratmıyorum. Türkiye'de böyle bir gündem var.
ben bakın ama gündem yaratmak bu. Benim gündemim o Urfalı çocuğumuz. Benim gündemim İmam Hatip'te okuyan 13-14 yaşındaki çocuğumuzun adalet istiyorum haykırışı.
Anlıyorum ama emin olun ki İstanbul'daki 3 milyon Kürt seçmenin bir gündemidir Dersim isminin bugünün Türkiye'sinde hala bu şekilde konu olması.
3 milyon, onu ayrı bir günde. 3 milyonu Kürt'ün, bak 3 milyon Kürt vatandaşımızın gündemi ne biliyor musunuz? Adalet istiyorum diyor. Eşitlik istiyorum diyor.
Doğru ama adalet oranın Dersim olmasını gerektirmez mi?
Bana Nagehan Hanım bitireyim isterseniz bak.
Oranın halkının istediği özbeöz isimdir.
Bana terörist demesinler diyor. Bana terörist demiyor demesinler.
Elbette bu da çok haklı bir talep.
Mesela pazarcıyım, pazarcıyım. Bana niye